Emir Pro Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival'ın 5. bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Şimdi hani geçen videoda size şurayı gösterecektim, hatırladınız mı? Evet arkadaşlar. Bunun ne olduğunu herkes merak ediyordur. Arkadaşlar şimdi içine giriyorum. Arkadaşlar burası marketin bir şey yapmaya çalıştım arkadaşlar. İşte burada bunlar, burada bunlar. Şöyle, şöyle devam ediyor işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada da marketin sahibi var. Yanında da şey var. Bunlar para olarak arkadaşlar geçerli. Evet arkadaşlar şimdi ne yapsak? Arkadaşlar şöyle bahçemi büyütmeyi düşünüyorum arkadaşlar ben bu bölümde. Şöyle şöyle neymiş? İnekler çıksa çok güzel olacak. Şöyle şöyle arkadaşlar. Şuraya da ekelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bahçemi bu taraftan devam ettirmek istiyorum. Umarım tohumum vardır. Bakalım. Arkadaşlar tohumum yoksa vay halimize diyecektim. 20 tane tohumumuz var arkadaşlar. Şöyle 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 yapalım. Şunu da şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu taraftan devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 yapalım. Şöyle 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 ekelim. Şöyle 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 yapalım. Şöyle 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 ektik arkadaşlar. Arkadaşlar buraya doğru da uzatacağım. Tamam arkadaşlar burayı da düzeltelim. Arkadaşlar şimdi yerimize, evet arkadaşlar burayı da yaptık. Şimdi arkadaşlar şu boşluklara su dökeceğim. Kova lazım bize. Kovamız var mı acaba? Tamam arkadaşlar kovayı aldık. Şöyle.
Şurayı. Şöyle arkadaşlar şöyle koyalım. Bu arada oralar boş. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım. Şöyle. Ve arkadaşlar buradan alt bir şey olmaz. Biz niye buradan alıyoruz? Evet arkadaşlar, bunu da buraya koyduk. Tamam. Arkadaşlar şimdi şurayı yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı yapacağız. Allah. Allah ne oldu? Tohumlar gitti. Diğer tohumlar. Arkadaşlar çok pardon. Evet arkadaşlar şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Burayı da yaptığımıza göre şimdi sonuncuya geçelim arkadaşlar. Şurayı da yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan suyu alalım. Şöyle şuraya dökelim. Yine. Güzel oldu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi burayı da yapalım. Evin içine girdik. Tamam arkadaşlar. Şuraya gidelim. Şu toprakları koyalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle yavaş yavaş akşam oluyor. Arkadaşlar hatırladığınız gibi önceki bölümde bahçe yapımını göstermiştim. Büyük bir bahçe yapmıştık. Arkadaşlar bu arada şunu hala kırmadım. Bu hala burada duruyor. İneklere kırmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Neredeyse her tarafı inek. Arkadaşlar şimdi biraz daha hava kararsa yatacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi sanırsam yatılmıyor. Evet. Arkadaşlar şimdi Şuradan bir şey alınmıyor. Şimdi sanırsam yatılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi yattık arkadaşlar. Sabah oldu. Şimdi şuraya gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası alt kat. Herhalde geçen bölümde de göstermiştim. Çıkalım yukarıya. Tam hatırlamıyorum. Gösterdim mi göstermedim mi? Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gidelim. Şu inekleri de kesmek istiyorum. Etimiz olsun. Kaçma. Evet. Bunu kestik. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca şunu iki kere vurursak. Tamam arkadaşlar, onu da kestik. 3 derimiz, 3 tane de etimiz oldu arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı açalım, şunu da açalım. Bunlar bu arada açık duracak arkadaşlar. Bundan sonra şöyle şöyle deriyi buraya koymayacaktık. Pardon. Şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, bu da. Bu arada bizim elmamız var mı? Varmış. Şöyle şuradan altın alalım. 8 tane. Şöyle arkadaşlar. Golden Apple yapacaktım. Evet arkadaşlar, bir tane daha Golden Apple'ımız oldu. 2 tane Golden Apple'ımız var. Şunları da koyalım arkadaşlar. Bu arada şimdi arkadaşlar, bu arada benim herhalde bahçemde 2 tane ineğim var. Ona bakacağım. 2 tanesini çiftleştireceğim. Evet arkadaşlar, hemen ona bakıyorum. Arkadaşlar az önce vardı. Nereye gitti? Herhalde kapıyı açık bıraktığım için kaçtı. Neyse arkadaşlar. Şuraya gidelim. Arkadaşlar ne yapalım bölümde başka? Bence alt katı döşemeye çalışalım arkadaşlar. Koltuğumuz var mı? Yani basamak. Bakalım. 3 tane var. Ama bunlardan kullanmak istemiyorum. Alt katı kardeşime vereceğim. Arkadaşlar. Şimdi markete gidip biraz basamak alacağız. Yani koltuk. O yüzden şunların ikisini verip arkadaşlar alacağım. 16 tane.
Arkadaşlar bir altına 4 tane, bir elması da 12 tane geliyor. O yüzden toplam 16 tane oluyor. Yok şuradaydı. Bundan almayacağım arkadaşlar. Kardeşimin olacağı için şundan alalım. 20 tane oldu. Koyalım. Tamam arkadaşlar, 16 tane aldık. Şuradan gidelim. Tamam arkadaşlar. Geçelim. Evet. Şimdi alt kata inelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Böyle olmayacak herhalde sanırsam. Evet, olmadı. Hemen şunu da geri kıralım. Şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım arkadaşlar. Şurayı da kıralım hemencecik. Tamam. Şöyle şöyle. Arkadaşlar güzel oldu. Şimdi yukarı kata çıkalım. Arkadaşlar buradan şunları şuraya bırakalım. Sonra yok, bir tane herhalde. Hemen veya şöyle alalım 4 tane. İşimize belki yarar. Arkadaşlar şimdi halı lazım bize. Masanın sehpası için. Bir demiri alırım herhalde. Neyse bir demir verelim. Evet arkadaşlar. Bu arada chestplate'imiz diamond arkadaşlar. Şöyle verelim. Arkadaşlar halı koydum mu acaba ben? Koymadım herhalde. Koymamışım arkadaşlar. Evet, koymamışım. Neyse demirimizi geri alalım. Ne yapalım, koymamışız. O yüzden şöyle yapacağım. Gideceğim burada. Evime gideceğim. Şöyle şöyle kapatacağız. Kapı açık duracak dediğim gibi. Arkadaşlar şöyle herhalde tahtamız vardı. Evet arkadaşlar tahtamız var. Biraz alalım şöyle. Arkadaşlar şundan yapacağız. Bundan masa yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle mi olsun, böyle mi? Şunu kıralım. Evet arkadaşlar, böyle iyi oldu bence. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim şuraya. Arkadaşlar, markete bir şey var mı diye bakacağım. İnşallah vardır. Eğer varsa masanın rengini de koltuğun renginden yapacağım. Şöyle bakalım. Yokmuş arkadaşlar. Maalesef. Evet arkadaşlar. Neyse, dönelim evimize. Evet arkadaşlar. Evimize döndük. Arkadaşlar şunları bırakalım.
Şarjı bitmiş onun, sen hala.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu koyalım. Şunu da koyalım. Şöyle. Şunları hep bırakalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Neyse, şunu da şöyle yiyelim arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar, fazla uzamasın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere ve bay bay.